Kafanı kaldır abi.
Abi ilk önce bir tarafı.
Dur ben açayım mı? Ben açayım mı?
Acele etmeyin arkadaşlar.
Ramazan Asubayı.
Abi üstünde kalsın, üstünde kalsın.
Ramazan Asubayı.
Ters çevir, ters çevir, ters çevir kardeşim. Ters çevir. İçine al.
Ramazan Asubayı. Ya. Savcı Bey kaldırmayın diyor, ben geleceğim.
Savcı Bey kaldırmayın. Tamam beklesin.
Tamam mı? Uygun bir yerde bekletin diyor, ben geliyorum.
Tamam. Açıl, açıl. Tamam abi alt tarafı kapatın.
Tamam tamam.
Girelim. Girelim, el tutalım. Oradakiler basıp böyle gelelim. En temizi.
Bana bir bak, sen o aradan çıkmayacaksın, çık o aradan. Endişe oysa o aradan çık. O aradan çık. Şu ip var ya, abi çapraz et. Bekleyin dediler.
Bekleyin dediler Cihat. Cihat.
Ahmet Hocam.
Tamam görecek, göstereceğiz abiciğim. Vallahi göstereceğiz. Tamam. Göstereceğiz vallahi göstereceğiz. Tamam göstereceğiz. Göstereceğiz, göstereceğiz. Vallahi göstereceğiz. Ben göstereceğim. Tamam bir beş dakika on dakika sabredin. Tamam açın burayı. Açın geçin oraya. Hepinize göstereceğim. Tamam. Tamam biliyorum.
Ben, ben
biliyorum, tamam, biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Tamam mı? Geç buraya. Geç şuraya. Al şöyle geç. Bak nereye düşersin? Nereye düşersin? Tamam geç şurada otur. Şurada. Tamam. Şurada otur. Tamam şurada otur. Yine otur.
Evet. Açalım.
Hı hı. Aynen Ferhat.
Abi şöyle biraz geri çekelim. Şöyle geri çekelim. Arkadaşlar için.
Başınız sağ olsun.
Efendim Burak.
Bay savcı savcıya mı mecnun?
Ya vallahi savcı.
Jaket gibi arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah birinize bir katsın inşallah.
Altı gündür çok yoruldunuz. Allah hepinizden razı olsun.
Çek çek çek.
Amin amin amin. Cümlemiz. Allah razı olsun.
Derya Bilen'i arama çalışmalarının beşinci gününde selin vurduğu noktadan on yedi kilometre ileride derenin içerisinde cansız bedeni bulundu.
Eyvallah, eyvallah cümlemize.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Başkanım.
Başınız sağ olsun abi.
Müdürüm. Müdürüm.
Hangisi?
Ben çok çok teşekkür ederim.
Nerede?
Allah razı olsun.
Hani gel dur göreceğim. Vezir. Gel abi burada.
Başınız sağ olun. Helal olsun.
Amirim Allah size gel şurada.
Baş tacısınız.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Şurada
Arkadaşlar size de teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Nasıl?
Allah razı olsun.
Tamam, tamam, tamam.
Hemen. Havada mıyız şu an?
Efendim, e,
Biraz yüksek sesle başkanım.
Evet müdürüm.
Maalesef bir e, kızımız kayıptı. İşte onu arıyorduk. Bütün ekiplerimizle canla başla çalışmalar devam ediyordu. Ekiplerimiz e, Narlı Narlıdere'ye kadar olan bölgeyi çok iyi tetkik etmişlerdi. Ondan sonra e, sahaya doğru, Bursa'da ovaya doğru bir çalışma başlattık. Maalesef kızımızı bu ovada suyun kenarında, sazlıkların içerisinde bulundu. Teslim ettik. Ben tekrar başsağlığı diliyorum. Üzücü bir olay. Allah yardımcıları olsun. Burada emeği geçen bütün arama kurtarma ekiplerine teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlar da, vatandaşlar da, ailesi de çok büyük katkı sağladılar. Çok büyük özveriyle bize yardımcı oldular. Ben tekrar başları sağ olsun diyorum.
Bu kadar ötede
Vallahi bir on dört on beş kilometrelik bir mesafede bulundu. Biraz önce Narlıdere'nin göletinin bütün imkanlarla boşaltıldı, altına bakıldı. Yani bütün arama kurtarmada olabilecek bütün detaylar değerlendirildi. Ben bütün arkadaşlarıma...
Bulunma şekli nasıl oldu başkanım? Bugün botlarla arama çalışması.
Tabii işte o botlardaki arkadaşlara denk geldi. Bazı yerler sığ, bazı yerlerde bot kullanıyorduk. Hı hı. Bulundu, çok şükür olsun.
on beş kilometre çok uzun bir nokta.
Geçmiş olsun.
Bekliyor muydunuz bu kadar uzun bir nokta?
Efendim, yani bu arama kurtarma olayında bazen bu dere Nilüfer Deresi'ne, yani o, o gün bakanımıza da arz etmiştim.
E, Nilüfer Deresi'ne karıştığında daha da ileri gitme durumu olabilirdi. Bunların hep detayı ama ilk önce o dört e, vatandaşımızın bulunduğu yer önemliydi. Orayı tamamen detaylandırdıktan sonra buraya ağırlık verince bulundu efendim. Ben e,
Elinize sağlık.
Şimdi evet, Allah razı olsun.
başsağlığı diliyorum.
Ben de e, Bursa Bingöl Dernek Başkanı Yunus Bulut.
Evet.
E, ilk geceden bu ana kadar e, gerçekten ekiplerin başında, bütün ekiplerin başında olan Sayın Müdürümüze, Bingöller halkı adına, aile adına bizler evet evet
Sağ olun. Bütün ekiplerimiz var burada.
Evet.
J A K'ı, e, İ H H'sı,
çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük emekleri geçti. Yani olağanüstü bir çaba, olağanüstü bir gayret.
jandarma, arama kurtarma.
Bu anı hiçbir zaman unutmayacağız. Allah milletimizin eksikliğini vermesin.
Evet.
Amin.
Devletimize zeval vermesin.
Amin, amin, amin.
Gerçekten çok güzel çalışmalar yapıldı. Altı günün neticesinde vardığımız bu durum. Ya düşünebiliyor musunuz? İnsan ölüsünü gördüğüne sevinir hale geldi. Allah hepinizden razı olsun.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah eksikliğinizi vermesin.
Amin. Allah devletimize zeval vermesin.
Var olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Müdürüm, müdürüm özellikle birçok ekip burada mücadele etti. Tek tek anmak ister misiniz?
Ya hepsine, arama J A K ekiplerimize, İ H H'ya, ANDA'ya, yani hepsini sayamıyorum.
Teşekkür etmek ister misiniz?
Ashab-ı Gençlik, Gençlik Arama Kurtarma,
Hesabı gençlikten tut, ANDA'ya, yani
Bakut.
Bursa Arama Kurtarma Derneği'ne.
Bursa Arama Kurtarma ekibine, e, Bakut'a, zaten onlar da büyük çabalarla bulundu. E, ben hepsine teşekkür ediyorum. Yani Bursa'daki S T K'ların işbirliği daha da ne kadar önemli olduğunun farkına vardık. Biliyorduk ama bundan sonra daha iyi bir çalışmayla, çünkü katkıları çok büyük efendim.
Tamamdır. Tamam.
Sen ekiple geç. Hadi kolay gelsin. Şey arayın. Ahmet. Emniyet ara.
Huzeyfe. Abicim çek, çekim ne yapıyorsun ya?
Erdal abi.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun, sağ olasın.
Ne düşünüyorsunuz? Duygu düşünceniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Cenaze gitti mi ya?
Uğraştık ama sonunda bulduk Allah'a şükür. Ayrılayım mı ben müdürüm? Kim söylüyor onu? Kim, kim söylüyor onu ya? Çünkü sabahtan beri ben burada dokuz...
Evet, dursun abi, bir şey yok.
Açık mı her şeyimiz? Açık açık. Evet, e, siz a, su üstü arama yaparken buldunuz.
Evet, su üstü arama yaparken bulduk. Yaklaşık Narlıdere'nin e, on altı kilometre altından çıktı cenazemiz. E, on yedi, on yedi otuz beş itibariyle bulduk.
Nasıl buldunuz? Nasıl?
Su üstünde ters olarak yatıyordu, yüzü koyun.
Hı hı. Hı hı.
Ters olarak yatıyordu. Oradaki sazlıkların arasındaki çalılara, çırpıların arasına girmiş.
Siz buraya mı yoğunlaşmıştınız peki?
Evet, biz buradan Bursa'ya kadar gidiyorduk. on altı kilometre yol kat ettik. Sabah dokuzda girdik suya. on dokuz otuz beş itibariyle de burada meftamızı bulduk.
Dün ve bugün arama çalışmaları bölgenin bu tarafına yoğunlaşmış. Selin alıp bu tarafa sürüklediğine ihtimalle.
Arkadaşlar, en üst noktadan selin başlamış olduğu neredeyse Bursa'ya kadar bütün noktada bütün ekipler, S T K'lar, devlet kurumları, AFAD başta olmak üzere, J A K, bütün ekipler her yerde gerekli aramaları yaptı. Burası yaklaşık köyün şu an başlamış olduğu noktadan on sekiz kilometre altta. Normalde böyle bu kadar mesafe alttan çıkması böyle bir selde hiçbirimizin tahmin ettiği bir şey değildi.
Evet.
Ki buralardan da yine geçildi. Ama sazlık arasında görünmeyen bir yerde olduğu için su üstünden geçilmediğinde gözükmeyen bir yer.
Evet, evet.
Biz daha önce o bölgeden çıkacağını düşündüğümüz için de e, bir an önce bulmak için oradaki çalışmalarımızı yoğunlaştırmıştık.
Evet. Evet.
Bugün buraya girdik. Burası çünkü çok uzak bir nokta ama e, şükür ki bugün bulduk.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Dur, kaldıracağız biz arkadaşlar. Yani şu Ayhan hocam. Ayhan hocam. Haberleşelim. Bir saat sonra arayabilir misin? Tamam. Kemerler. Açar mısın? Açar mısın? Çek, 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 çek. Bana bırak.
Efendim.
Evet. Onu içeride ayarlayalım.
Dedim savcı yanına
Ya
bir
.